Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Çok uzun süredir yine karşınızda değildim, farkındayım. Yani birazcık kişisel sorunlar vardı diyebilirim. Ya da daha doğrusu kişisel sebepler diyeyim. Sorun demek pek uygun olmaz. Sorun değildi çünkü. Bu sebeplerle karşınızda değildim, karşınızda olamadım. Daha aktif olmaya çalışacağım. Bu arada şöyle bir durum paylaşmak istiyorum. Sayfamın adını değiştirebilirim. Çünkü ben bu sayfanın ismini oluşturduktan sonra, sayfayı kurduktan sonra, sayfamın takipçisi yükseldikten sonra çok benzer isimlerde sayfalar açılmaya başladı ve şu anda da sanki hani sonrasında benim sayfam çıkmış gibi ya da sonrasında kendi isimlerine benzer isimler açılmış gibi paylaşımlar görüyorum. Bir süre hani dedim sayfayı ben tamamen özgün bir fikirle açtım, değiştirmeyi düşünmüyorum. Şu anda da aslında pek emin değilim ama böyle bir durum olabilir. Değiştirirsem paylaşım yapacağım çünkü karıştırmaların olabileceğini düşünüyorum. Yani benim sayfamla benzer isimdeki sayfaları karıştırabilirsiniz. Ama şu an fikrimin büyük bir kısmı sayfanın adını değiştirmemek yönünde. Bunu da eklemek istedim. Böyle bir durum olabilir diye öncesinde bahsetmek istedim. Gördüğünüz gibi yine bugün iki destem var. İki ayrı deste var. İki ayrı obje var. Bu sefer daha çok objelere odaklanarak seçmenizi istiyorum ama tabii ki kart da olabilir. Ama diyorsanız ki mesela ben bu kartı seçiyorum ama obje olarak bu hoşuma gitti. İlk olarak asıl dikkate objeyi almanız iyi olabilir. O şekilde niyet ettim çünkü. Bugünün konusu çok güzel bir konu. Aklınızdaki kişi ile bir ilişkiniz olacak mı? Mesela şu an flört olabilirsiniz. Belirsiz bir durumda olabilirsiniz. Ya da ex partnerinizdir ama şu an belirsizsinizdir. Ya da platoniksinizdir. Ya da hani bir şeyler vardır ama tam adı konulmamıştır. Ya da o yoldasınızdır ama tam net değildir. Yani aklınıza gelebilecek her türlü ilişki tipi için niyetleniyorum. Belli bir hani niyetlendiğim ilişki tipi yok. Şu an için hani daha çok ilişkinizin olmadığı birinin olması daha iyi olur. Çünkü ilişkiniz olacak mı şeklinde soracağız. İki desteden birini seçmenizi istiyorum. İki objeden birini seçmenizi istiyorum. Şöyle bir objem var. Güzel bir elma. Burada da güzel bir karetta objesi var. Şimdi bir süre seçim yapmanızı bekleyeceğim. O sırada kahvemden bir yudum alıyorum. Seçim yaptığınızı düşünerek elma destesiyle başlayacağım. Bu destemi hemen şöyle kenara alıyorum. Elma objemi şu şekilde koyacağım.
Bu arada arkadaşlar yalnızca sayfamı takip edip yani buradan abone olup bu videoya beğeni, yorum gibi destek bırakan, iz bırakan arkadaşlara niyetlendiğimi de belirtmek istiyorum. Hemen bakalım. Aklınızdaki o kişi ile bir ilişkiniz olacak mı? Adı koyulmuş bir ilişki durumunuz olacak mı? Net adı koyulmuş bir ilişkiniz olacak mı? 8 tane kart çekeceğim arkadaşlar bu sefer. Şöyle kamera açısı umarım iyidir. Kartlarım çok yapışıyor nedense. Şöyle bakacağım. Sanırım şu an iyi. Aklınızdaki o kişi ile adı konulmuş net bir ilişkiniz olacak mı? Bir kart daha alalım. Evet, bu sefer yardımcı desteler kullanmak istemedim bilerek. Sadece tarot kartlarının yardımını, yorumunu almak istedim. Şimdi yoruma geçiyorum. İlk olarak bir kupa yedilisi gelmiş, denge kartım gelmiş, kupa dokuzlusu gelmiş, kılıç kralı, asa dokuzlusu, kupa uşağı yani kupa prensi, kupa beşlisi ve burada bir değnek ikilisi kartı var. Şimdi yoruma geçiyorum arkadaşlar. İlk olarak bu kişiyle birazcık hayal kırıklıkları, tam olarak istemediğiniz durumları yaşama durumunuz olmuş olabilir. Bu kişi yaşatmış olabilir. Yani tam olarak beklentinizi karşılamamış ya da tam olarak hayalinizdeki, aklınızdaki gibi davranmamış. Mesela bu insanı aklınızda başka hayal etmiş, gerçekle karşılaştığınızda başka birisi olduğunu anlamış olabilirsiniz. Yani tam olarak beklentinizi, istediğiniz ilişkiyi, istediğiniz sevgiyi, ilgiyi pek vermediği görünüyor. Bu insanla ilgili hayal kırıklıkları yaşamışsınız. Ve burada bir kısmınız Temmuz ayı içerisinde, yani daha yeni yeni tanışmış olabilir. Burada çok yeni bir durum görünüyor sanki. Yani evet, hayal kırıklıkları olmuş olabilir ama bunlar için de yeni yeni durumlar veriyor. Yani sanki tanışmışsınız, kısa sürede bu insanın hayalinizdeki gibi biri olmadığını hissetmişsiniz ya da göstermiş size. Ama çok yeni bir durum veriyor. Yani daha çok Temmuz olabilir, belki Haziran, belki Mayıs. Yani çok yakın ayları veriyor. Onu demek istiyorum. Evet, Mayıs etkisi de var bu arada, bir kısmınız Mayıs. Tabii ki daha erken tanışanlar da olabilir ama daha çok sanki yeni enerjiler var. Dediğim gibi beklentinizi pek karşılamayan birisi olduğu görünüyor. Biraz hayal kırıklığına uğratmış. Yani hayır demişsiniz. Hani bu insan benim aklımdaki beklediğim ilişkiyi verebilecek kişi değil. Hani bir hayal kırıklığına uğratılma, bir beklediğini bulamama durumu olmuş bu kişi tarafından.
İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Burada bir dengeye gelme enerjisi var. Evet, bu insan şu ana kadar hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Sizi beklentilerinizi pek karşılamamış olabilir. Ama kendisinin burada ruhsal anlamda bir dengeye geleceği ve bunu size de yansıtacağı görünüyor. Burada bir aranızda huzur enerjisi, bir istediğine yaklaşma, hani daha beklentinizi karşılama, daha istediğinize yönelik adımlar atma durumu var. Biraz şunu da söylemek istiyorum. Bu insan biraz özgürlüğüne, birazcık rahatına düşkün bir insan. Yani birazcık böyle bir etki de var burada. Kendisine karışılmasını pek istemeyen, bundan hiç haz etmeyen bir insan. Oldukça zeki, oldukça stratejik, oldukça böyle mantıksal kararlar veren birisi olduğu görünüyor. Açıkçası evet, duygusal bir yönü de var ama mantığı biraz daha önde olan bir insan. Bundan da bahsetmek istiyorum. Bir kısmınız için burada bir yaş farkı olabilir. Karşı taraf özellikle büyük olabilir. Çok küçük bir kısım için tabii ki başka farklar da olabilir. Yani yaş anlamında farklı durumlar olabilir. Ama burada çoğunluğunuz için sizden biraz daha büyük olan bir insan etkisi görünüyor. Burada birkaç burç geldi, onlardan bahsetmek istiyorum. Çok yüksek bir su grubu etkisi var. Akrep, yengeç, balık burçlarına ait olabilir bu insan. Bir de bir ek olarak hava gruplarını ekleyeceğim. Yani ikizler, terazi, kova. Bir de çok çok küçük bir etki olarak burada bir denge kartıyla bir yay enerjisi de var. Ama mesela başka gruplardan da var. Bunlar tabii ki daha baskın olanlar. Burada özellikle baskın enerji su grubu. Tabii ki bir aslan etkisi var, hava etkisi var, su etkisi var. Ben baskın olanları söylüyorum. Kesinlikle akrep, yengeç, balık çok yüksek burada. Akrep, yengeç, balık etkisi çok yüksek. Kupa kartları çok fazla. Bunu da verdiğimize göre devam edelim. Şimdi bu insan rahatına düşkün bir insan, özgürlüğüne çok düşkün bir insan, kendisine karışılmasını pek sevmeyen bir insan. Şimdi bu insanda romantik bir durum yok mu? Romantik bir taraf yok mu? Var, var ama mantıksal tarafı daha yüksek, daha ağır basan bir kişi. Mantığıyla daha böyle hareket eden, mantığını daha çok dinleyen bir insan. Hani duyguları bir tık daha geri planda kalıyor olabilir mantığına göre. Şimdi bir denge enerjisinden bahsettim. Daha dengeli davranabilir bu insan. Biraz daha beklentinize daha yakın davranabilir. Fakat şunu söylemek istiyorum. Bu birazcık Eylül ayını bulabilir. Yani evet, tam olarak istediğim gibi bir insan. Tam olarak beklentimi karşılıyor. Hani her şeyin tam olması, tam dengede olması Eylül'ü bulabilir. Bunu söylemek istiyorum.
Fakat istediğiniz enerjiye gelecek mi? Kesinlikle gelecek. Burada bir denge enerjisi hakim. Şu an yaşattığı hayal kırıklıklarından uzaklaşabilir. Fakat dediğim gibi Eylül'ü bulabilir. Bu arada binada bir inşa, bir tamir gibi bir durum yapılıyor. Bunun için kusura bakmayın sesler geliyorsa. Dediğim gibi mantığıyla daha çok hareket eden bir insan ama duygusal bir yönü de var. Peki başka neler var diye bakalım. Bu insan geçmişte aşk konularında, duygusal konularda birazcık pişmanlıklar yaşamış olabilir. Birazcık böyle istediğini bulamamış. Aynı şekilde siz de öyle bir duruma girmiş olarak görünüyorsunuz. Şimdi bu insanla bir geleceğiniz, bir ilişki durumunuz var mı? Evet, evet, gerçekten burada bir ilişki durumundan bahsedebilirim. Fakat bunun için birazcık vade veriyor bana. Öncelikle bir netlik için Eylül ayını veriyor. Eylül ayı gibi hani daha böyle net olabilir. Tam istediğim kişi dediğiniz duruma gelebilir. Biraz daha ilerisinde, yani Eylül'ün biraz daha devamında, belki şu andan itibaren bir şöyle bir 5 değil, 5 değil, 2, 2, 3, 2, 3 ay gibi bir vade verebilirim. Hatta vade için ekstra ben bir kart çekmek istiyorum. Birazcık zaman veriyor. Evet, birazcık zaman var. Burada ortalama şöyle bir 2-3 ay gibi bir süreç verebilirim. Bir kısmınız için bu 4 ayı da bulabilir. Bir kısım için 4 ayı buluyor. Evet. Hani burada ortalama hani daha çok vade olarak hani bu kişi dengeye gelecek demiştim ya, Eylül ayını vermiştim. O dengeye gelme durumundan bu kişinin tamamen hani evet bu kişi istediğim kişi dediğiniz duruma geldikten sonra maksimum böyle bir çoğunluğunuz için 2 ay içerisinde olabilir. 2-3 ay dedim ama hani ilerisi biraz daha az bir grup için. Burada daha çok 2 ay diyeceğim. Eylül ayında hani daha çok istediğiniz duruma gelebilir bu insan. Daha denge enerjisi hakim olabilir. Böyle bir enerjiye girdikten 2 ay içinde de bakın sonra değil 2 ay içerisinde, 2 ay sonra da olabilir ama 2 ay içerisinde, 2 aylık bir süre içerisinde bu kişiyle bir başlangıcınız olabilir. Geleceğe yönelik. Yani evet, fakat şunu da söylemek istiyorum. Bu ilişki evet bazen huzurlu giden, yani güzel bir durumda giden, güzel bir yolda ilerleyen, huzurlu zamanların geçirildiği bir ilişki olabilir. Ama şunu da eklemek istiyorum. Zaman zaman da birazcık yolunda gitmeyen durumlar, zaman zaman da birazcık düşünmenize sebep olabilecek durumlarda yer alabilir. Bu insan bunları fark ettiğinde ya da olumsuz bir şeyi kendi tarafından yaptığında evet bir telafi durumu, bir adım atma durumu olacak. Ama hani böyle zaman zaman sorunlar ufak tefek de olabilir ki ufak tefek olacağını düşünüyorum. Ufak tefek de olsa sorunlarınız olabilir. Bundan da bahsetmek istiyorum.
Bugünün açılımı kısaydı, birazcık vaktim kısıtlı. O nedenle bu destenin yorumu bu kadardı. Yorumlara güzel enerjiler, güzel yorumlar bırakmayı unutmayın. Umarım dediğim gibi çıkar diye niyet ediyorum. Oldukça güzel enerjiler geldi. Bu deste için evet, bu insanla net bir ilişkiniz, adı koyulmuş bir ilişkiniz olacağını söyleyebiliriz. Şimdi ben ikinci desteğe geçmek istiyorum. Şöyle objemi koyacağım. Kartlarımı da şöyle koyuyorum. Hemen kahvemden bir yudum alacağım. Şimdi ikinci deste için hoş geldiniz diyorum. Şunu belirtmek istiyorum. Yalnızca beni takip eden, yani buradan abone olan, beğeni bırakan, yorum bırakan, yani videoma etkileşim veren arkadaşlarım için niyetlidir demek istiyorum. Şimdi herhangi bir soru sormadığım için düşen kartları almıyorum. Şimdi şunu soralım arkadaşlar. Çok pardon, tripodu hareket ettirdim. Şöyle soralım. Dediğim gibi etkileşim veren takipçim olan arkadaşlarım için niyetli. Aklınızdaki o kişi ile şu an aklınızda olan, hayallerinizi süsleyen, kalbinizi neşelendiren, kalbinizi hızlandıran o kişi için adı koyulmuş net bir ilişkiniz olacak mı? Yani aklınızdaki bu kişiyle net bir ilişkiniz olacak mı? Şöyle yapalım. Aklınızdaki kişi ile net adı koyulmuş bir ilişkiniz olacak mı? Bir kart daha alacağım ki kendisi düştü. Şimdi şöyle birazcık şu tarafa çekeceğim. Daha hizada olması açısından. Evet, şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişiyle net bir ilişkiniz olacak mı? Bir ilişkiniz olacak mı? Şimdi burada az önceki desteğe göre biraz daha yaşanmışlık çok olabilir. Bu insan hatta ayrıldığınız bir kişi olabilir ya da tarafından çok fazla üzüldüğünüz, çok fazla böyle defalarca kez kırıldığınız, incitildiğiniz bir insan olabilir. Bu insanla bir arkadaş grubunda ya da bir tanıdığın daveti, kutlaması, düğünü olur, eğlence olur. Hani böyle bir ortamda tanışmış olabilirsiniz. Fakat burada birkaç ay ya da bir süre daha geçmiş. Yani burada az önceki desteğe göre daha fazla şeyin yaşandığı görünüyor. İster bir ilişki olup bitmiş olsun, ister hani bir ilişki olmadan. Ama hani bir şeyler daha fazla yaşanmış olarak görünüyor.
Şimdi burada bu baskın olan burç etkilerini vermek istiyorum. Yine bir akrep, yengeç, balık, bir su grubu etkisi var. Bir de çok baskın bir şekilde aynı şekilde eşit şekilde bir hava grubu, ikizler, terazi, kova etkisi çok yüksek. Bunun haricinde bakıyorum. Evet, şu an bunları söyleyebilirim daha çok. Hani bu iki grup baskın. Tabii ki burçlar olmak zorunda değil. Mesela bu insanın burcu saydığım gruplardan değildir ama yükseleni ya da doğum haritasında çok baskın olan bir gruptur. O nedenle burçlara çok takılmamanızı öneririm. Kahvemden bir yudum alıyorum. Burada dediğim gibi biraz daha bir şeylerin daha çok yaşandığı, biraz daha öncesinde tanışılmış bir kişi olabilir. Bu kişi ile biraz kültür farkı, yaş farkı, aile yapısı açısından farklar, yetiştirilme tarzı farkı, gelenek, görenek, adet farkı, farklı ülke, farklı şehir, farklı kültürle büyüme, kültür, özellikle kültür açısından farklar, yaş farkı gibi durumlar baskın olabilir arada. Yani böyle farklılıklardan bahsedebiliriz. Özellikle bu kişi sizden büyük görünüyor. Yani burada karşı taraf daha büyük olabilir. Bu arada siz de onun yaşına yakın bir yaşta olabilirsiniz. Yani çok büyük farklar değil. Karşı taraf büyük olabilir ama yakın yaşlarda olduğunuz görünüyor. Yaş kolektif açılımdır. Büyük bir kısım bu şekilde geldiği için yaş durumundan böyle bahsedebiliriz. Uymak zorunda değil. Sadece uyanı alın lütfen. Bireysel danışmanlıklar için Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Buradaki kolektif bakımdır. Burada şöyle bir durum geldi arkadaşlar. Az önceki destede mesela kişi çok mantıksal geldi. Hani duygusal tarafı da var ama geri plandaydı. Burada ise duygusal tarafı daha ön planda olan bir insandan bahsediyor. Bu insan da tabii ki gereken durumlarda mantığıyla hareket eden bir kişi olabilir. Fakat duyguları daha ön planda bir insan. Birazcık aşk erkeği diyebilirim bu kişi için. Burada romantik bir erkekten, bir aşk erkeğinden bahsedebilirim. Çok romantik, çok böyle aşk erkeğinden bahsedebiliriz. Duygusal yönü, romantik yönü, aşksal tarafı baskın bir insan. Fakat bu insanla da yüksek ve yoğun sorunlar yaşadığınız görünüyor. Özellikle üçüncü kişilerde sebep olmuş olabilir buna zaman zaman. Hani burada aşk insanı, o yüzden çok romantik olur, kalbinizi kırmaz gibi bir durum değil. Maalesef bir insan nasıl olursa olsun her ilişkide sorunlar olabiliyor. Burada da böyle bir durumdan bahsediyor. Evet, kişinin aşksal yönü daha fazla ama çok fazla sorun da yaşamışsınız. Kişi tarafından çok fazla üzüldüğünüz görünüyor. Özellikle üçüncü kişilerde birazcık buna sebep olmuş olabilir.
Bunun haricinde ne söyleyebilirim? Kılıç dokuzlusu kartı geldi. Bu insanı zaman zaman rüyanızda görüyor olabilirsiniz. Bu insan nedeniyle, bu insanı düşünme nedeniyle ya da bu insanla ilgili sorunlar nedeniyle zaman zaman uykularınız kaçıyor. Yeterli ve düzgün bir şekilde uyuyamadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Ve şu an aranızda yüksek bir belirsizlik görünüyor. Yani burada çok belirsizsiniz. Bir flört durumu varsa bile sınırlı olabilir ya da bir flört durumu olsa bile böyle hani bir iyi bir kötü, yani nasıl olduğunuz hiç belli değil olarak görünüyor. Çok karmaşık bir ilişki durumu görünüyor. Ve siz bu insanı şu anda tepkilisiniz. Yani evet, zamanında sizi üzmüş biraz fakat şu an üzmesine çok da izin vermiyorsunuz. O size rest çekiyorsa, o size karşı çok gergin davranıyorsa, çok böyle canınızı sıkıyorsa siz de aynı şekilde Kılıç Kraliçesi kartı ile birlikte gayet tepkinizi ortaya koyuyorsunuz. Hani şu an siz bu kişinin kendinizi çok üzmesine izin vermiyorsunuz. Biraz daha önceki zamanlardaki gibi yapmıyorsunuz. Size karşı gerginse, böyle sinirini gösteriyorsa siz de ona aynı şekilde karşılık veriyorsunuz. Yani burada alttan almıyorsunuz kesinlikle. Tepkinizi ortaya koyuyorsunuz olarak görünüyor. Asla kendinizi ezdirmiyorsunuz. Şimdi burada şöyle durumlardan bahsedebiliriz. Bir para yedilisi kartı ile birlikte bu insan bazılarınız için hani para ve işinizle alakalı bir insan olabilir ama büyük bir kısmınız için toplum içerisinde tanıştığınız bir insan. Hani bu biraz daha küçük bir kısmınız için olabilir. Ayrıca bu insan maddi yönden birazcık böyle sorunlar zaman zaman geçiren ama çoğunlukla maddiyatı yerinde olan bir insan. Bundan da bahsetmek istiyorum. İşinde gücünde bir insan olarak görünüyor. Kariyer hayatı olan ya da öğrenci bir insansa da başarılı, böyle derslerine çok yoğun bir insan olabilir. Çalışan bir insansa da işine düzgün gelip giden, işiyle çok meşgul, hatta kendi işi için kendi taktikleri, kendi böyle uyguladığı güzel yöntemler olabilir. İşine fazlasıyla emek veren bir kişilik olarak görünüyor. Şu an aranız çok belirsiz olarak görünüyor ve bazılarınız için yol mesafesi, ülke, şehir mesafesi durumu olabilir. Bundan da bahsedeyim ve burada bir özlem durumundan bahsediyor. Karşı taraf için de geçerli bu durum. Gerçekten kişinin size karşı bir özlemi var. Özellikle göremiyorsa bu daha yoğun bir özlem. Şimdi burada şöyle bir durumdan bahsedebilirim. Bu kişiyle evet geçmişte sorunlar yaşamışsınız fakat güncel enerjide dediğim gibi siz de çok fazla geride kalmıyorsunuz. Tepki gösteriyorsa aynı şekilde yaklaşıyorsunuz. Şimdi bu insanla bir ilişki kurulabilir mi? Evet, kupa altılısı ile bir gelecek, ismi net olan bir ilişki koyulabilir ama burada biraz zamandan bahsediyor. 3 tane kart çekeceğim.
Burada birazcık zamandan bahsediyor. Özellikle bazılarınız için bir mesafe durumu olabilir. Bazılarınız için bu kişinin kariyer hayatında netleştirmesi gereken, üstünde çalıştığı projeler, durumlar olabilir. Bazılarınız için arada üçüncü kişiler de olabilir. Bu arada kolektif bakım dediğim gibi herkese uymak zorunda değil. Ama bazıları için üçüncü bir kadın enerjisi görünüyor. Bu insanın sonlanması, çıkması gerekiyor olabilir. Burada bir ilişki durumundan bahsedebilirim. Fakat burada bitmesi gereken şeyler var öncelikle. Bunun için hemen kısa sürede bir vade veremeyebilirim. Peki vade alalım. Hani bu insanla evet adı koyulmuş bir ilişkiniz olabilir ama çıkması gereken kişiler özellikle kadın. Erkek olarak dinliyorsanız kendinize göre alabilirsiniz. Özellikle çıkması gereken insanlar olabilir ya da bu insan aile baskısı altında olabilir. Mesela annesi, ablası çok fazla hayatına müdahale ediyor olabilir. Bunun sonlanması gerekiyor olabilir. Kariyeriyle ilgili tamamlanması gereken şeyler olabilir. Peki vade soralım. Hangi vadelerde bir başlangıç yapılabilir? Burada ben bir altılı vade aldım. Burada ben şöyle bir durumdan bahsedebilirim. Burada az önceki gibi yakın enerjiler yok. Az önceki gibi yakın vadeleri çok fazla veremeyebilirim. Burada ben 5-6 ay gibi bir süreç verebilirim. Yani kiminiz için hemen hesaplayalım. Ocak, evet, yeni yılın başlarında da olabilir. Fakat o kadar kalmaya da bilir. Burada asıl 6 ay içerisinde veriyor. Yani 6 ay içerisinde 5-6 ay enerjisi veriyor. 5-6 ay diyeceğim bu nedenle. Sadece 6'yı vermiyorum. Özellikle 5 daha baskın geldi. 5-6 ay içerisinde bir başlangıç olabilir. Fakat dediğim gibi hemen değil, hemen değil. 5-6 aylık bir süreç. Belki şu an diyorsanız hani o kadar bekleyecek miyim? Ama burada o kadar bekleyeceğinizi düşünüyorum. Çünkü burada bir başlangıç enerjisi veriyor. Yani 5-6 ay ya da bir süre konuşup da bitme değil. Sanki 5-6 ay bir başlangıç süresi veriyor 5-6 ay içerisinde. Bu arada burada şöyle bir durum olabilir. Bu insan eskiden ayrıldığınız birisi, boşandığınız birisi olabilir. Yollarınızı ayırdığınız ex partneriniz olabilir. Bu insanla bir bitiş yaşamışsınız. Eğer bu desteği dinleyen kişi olarak bu insanla hiç bitiş yaşamadık ya da işte flört ediyorsunuz, konuşma bitti, tekrar başladı. Böyle bir durum da olabilir. Fakat diyorsanız ki evet üzüldük ama hiç böyle bir bitiş olmadı. Şunu söylemek istiyorum. Bu insanla bir başlangıç yapmadan önce konuşmanız bir süre kesilebilir, bir süre bir bitiş olabilir. Burada konuşmanın bitip de erkek taraf kimse, sizseniz siz, o ise o, o kişinin erkek tarafın eril enerjinin bir adımıyla, yani tabii ki burada enerjiler cinsiyete bağlı değil ama erkek diyeceğim o yüzden. Erkek taraf, erkek, direkt erkek tarafın adımıyla birlikte Tekrar bir başlangıç enerjisi veriyor. Burada şöyle bir durum var. Hiç bitiş yaşamayanlar için bakın, bitiş yaşadıysanız değil, bitiş yaşadıysanız direkt 5-6 ay içerisinde, özellikle 5 ay içerisinde bir başlangıç var. Ama hiç yaşamadıysanız bu insanla ilerleyen aylarda özellikle bakayım hemen. Hemen değil de şöyle birkaç ay diyeceğim bunun için. Hemen değil ama yakın bir zamanı veriyor yine. Hani hemen değil ama şöyle bir belki 7-8 hafta biraz güven problemi ya da üçüncü kişinin varlığını öğrenme ya da bu kişinin üçüncü kişilerin müdahalesi nedeniyle birazcık ruhsal anlamda kendini kötü hissetmesi ve bunu size yansıtması gibi sebeplerle, yani birazcık böyle size pek bahsetmediği sebeplerle böyle bir 7-8 hafta, yani bu da 2 aya denk geliyor. Yaklaşık 2 ay gibi bir süreç içerisinde kısa süreli bir konuşma kesilmesi durumu yaşanabilir. Yani burada 2 ay içerisinde diyorum, daha erken olabilir. Çoğu için böyle daha 7 haftalık bir süreç veriyor. Yani yaklaşık 2 hafta. Bir konuşma kesilmesi yaşayabilirsiniz. Fakat burada şöyle bir durum var. Bu konuşma kesilmesinin bir süre olmasından sonra sonrasında bu kişinin adımıyla beraber tekrardan iletişime geçme, tekrardan iletişimde kalma durumu var. Ve şu anki tarihten itibaren 5-6 ay, özellikle 5 ay içerisinde de bir başlangıcınız olabilir. Fakat burada çok fazla zorlu yol var. Bundan da bahsetmek istiyorum. Geçmişteki olumsuz tecrübeler, birazcık üçüncü kişi durumları, yalan, güvenilmeyen durumlar söz konusu. Bu insan bir şeyleri gizliyor olabilir. Bunu da sizi tamamen kaybetmemek için yapıyor olabilir. Birazcık böyle durumlardan bahsediyor. Fakat bunlar ortaya çıkınca sizin değil, bu sorunları yaratan kişilerin ya da bu sorunların direkt biteceğini düşünüyorum. Çünkü bu sorunların ortadan kalkıp da ikinizin bir başlangıcı olması söz konusu olarak görünüyor arkadaşlar. Bu deste için de yorumlarım bu kadardı. Olumsuz olanları evrene iade edebilirsiniz. Olumlu olanları da kabul edebilirsiniz. Birazcık uzun süreçler var fakat yine de olumlu geldi diyebiliriz. Ben bekleyeceğinizi düşünüyorum çünkü burada bir başlangıç görünüyor. Yorumlara güzel yorumlar, güzel emojiler ya da güzel yazılar bırakmayı unutmayın. Ek olarak istediğiniz bir video türü varsa, bir öneriniz varsa ya da işte ben şu konuda video istiyorum, merak ediyorum diyorsanız yoruma ekleyebilirsiniz. Bireysel sorularınız için Instagram hesabımı bırakacağım. Zaten buradaki isimle aynı. Direkt buradan da söyleyebilirim. Direkt buradaki gibi tarot enerjisi yazarak bulabilirsiniz. Enerji dediğimizde oradaki i de 2 i olacak. Sondaki i tek bir i olacak.
Pardon, tam tersi olacak. Kusura bakmayın, karıştırıyorum bazen. Sonda 2 i yazarak bulabilirsiniz hesabımı. Profil fotoğrafım tamamen buradaki ile aynı. Zaten direkt hesabım çıkacaktır. Bireysel sorularınız için oradan ulaşabilirsiniz. Yalnızca TikTok, YouTube ve Instagram üzerinde hesabım var. Twitter hesabım da var fakat çok aktif değilim. Bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.